Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle labirent oyunu oynuyoruz. Oyunun mantığı çıkmak. Labirentten dışarı çıkmak. Evet. Şu şekilde ilerliyoruz. Şu an birinci seviye olduğu için kolay olacağını düşünüyorum. Nereye gidiyoruz böyle? Heh. Evet, gayet kolay. Şuradan gittiğimiz zaman labirentin çıkışına ulaşmış olacağız. Labirentten çıktık arkadaşlar. İkinci bölüme geçiyoruz. Evet, gayet güzel başladık. Şu şekilde ilerliyoruz. Böyle gidersek olmaz. Yanlış gittik. Evet. Bu şekilde ilerlememiz daha doğru olacak. Şöyle gidersek, bakın gördüğünüz gibi şuralara bakıyorum. Şuradan gidersek, şöyle gidersek olmaz. Şöyle gideceğiz. Sonra şöyle gideceğiz. Ve labirentin çıkışına ulaşacağız muhtemelen. Evet. Gayet güzel gidiyoruz. Evet. İkinci bölümü bitirdik. Şimdi üçüncü bölümdeyiz. Yağmurlu, kapalı bir hava arkadaşlar. Yani biraz uzakları göremiyoruz açıkçası. Şu an soldan mı gitsem, sağdan mı gitsem bilemedim. Ama sağ kapalı gibi, görüyor musunuz? Şu şekilde kapalı gibi. Soldan gitmeyi tercih edeceğim. Evet, soldan gitmeye başladık. Tamam. Sonra sağa döndük. Şu an yol ayrımına gelmedim herhangi bir şekilde. Onun için önüme ne geliyorsa devam ediyorum. Evet, düz devam ediyorum.
Yani biraz zor açıkçası. Şu ana kadar bulamadım. Labirentte sıkışıp kalmayız umarım. Şöyle gideceğiz. Evet. Biraz zor olacağını düşünmüştüm ama çıkışı bulduk arkadaşlar. Bu bölüm de bitti. Gayet hızlıyız bence. Evet. Biraz zorlu bir bölüm gibi duruyor arkadaşlar. Yani zor bir labirent bizi bekliyor şu an. Başladık. Şu şekilde mi gitsek? Şu şekilde gitsek mesela. Şuradan gitsek. Şöyle. O şekilde gitsek çıkarız bence. Diğer şekilde de çıkabilirdik ama. Evet arkadaşlar, biraz sıkıntılı bir labirent. Labirent. Kaybolduk. Kesinlikle kaybolduk. Yani şu şekilde daha güzel, daha mantıklı oldu şu an. Arkadaşlar biraz zormuş bence bölüm. Çok çok ilerledik yani. Bence orada yanlış tercih yaptık. İlk başta yanlış tercih yaptık. Şu an kaybolduk o yüzden. İnanmıyorum. Bir anda çıkışa geldim yani. Gerçekten beklemiyordum böyle bir şey. Uuu, şuna bakın. Şaka mısınız? Gerçekten şaka mı yapıyorsunuz? Gerçekten şaka mı yapıyorsunuz? Bu nedir ya? Çıkış nerede ki? Yani biraz keşfetmek istiyorum ama çıkışı göremedim ki.
Buradan gireceğiz okey ama girelim mi arkadaşlar, biraz gezelim mi yoksa? Çevresini anlamadım yani. Başlayalım arkadaşlar. Evet. Bu şekilde ilerliyoruz. Şu an doğru bir şekilde ulaştık. Gelmemiz gereken yere yalnız neden buraya ulaştık bilmiyorum. 10 dakikam var arkadaşlar. Geri sayım mevcut. 10 dakika içerisinde labirentten çıkmam gerekiyor. Çıkamazsam kaybediyoruz. Labirentte sıkışıp kalıyoruz. Yani gerçekte böyle bir yerde olduğunuzu düşünsenize ne kadar ürkütücü değil mi? Yani bakın şu an burası kapalı. Yani kafam karıştı gerçekten. Yani şu an kafam çok karıştı ya. Maksat gerçi olayı anlayamadım. Tekrar geldiğim noktaya gitmek istiyorum. Yani şimdi arkadaşlar bu sefer sağdan gideceğim. Öncelikle çıkışın nerede olduğunu bilmek gerekiyor. Yani ben çıkışın nerede olduğunu bilmiyorum. Keşke başlamadan önce şöyle bir etrafı gezseydim. Burası kapalı, şuradan gideceğiz.
Evet, çıkış orada. Yani aslında geçseymişiz hiç böyle bir duruma gerek yokmuş. Ama işte araştırmadan etmeden. Bakın böyle gidersem şuradan döneceğim ama orası kapalı. Şu şekilde gitmek daha doğru olacak. Sol, sağ, sağ. Burası kapalı gibi ya. Burası kapalı arkadaşlar. Şurası kapalı, burası da kapalı. Yani gerçekten şu an zorlanıyorum. Labirentte sıkışıp kaldık arkadaşlar şu an. Yok yani çıkış göremedim. Yani şuradan gitsem, bakın şöyle gideceğim. Tamam mı? Şöyle döneceğim. Şöyle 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 olmayacak ki. O yüzden yanlış geldiğimi düşünüyorum. Yanlış geldik de nereden gideceğiz o zaman? Gerçekten nereden gitmemiz gerektiği konusunda hiçbir şey anlamış durumda değilim. Diğer bir ihtimal zaten şurasıydı. Şu şekilde ilerlesek mi? Bu şekilde, evet. Burası kapalı. Şöyle gitsek. Evet, doğru yolu bulduk arkadaşlar. Biraz zor oldu ama bulduk sonunda.
Bu sefer doğru yoldayız. Böyle gidemeyiz. Dön dön dön, devam et. Sağdan gittik. Sol yapıyoruz. Bir sol daha yapıyoruz. Sonra sağ yapıyoruz. Sol sağ şeklinde ilerliyoruz. Ve tekrar tıkandık. Şöyle devam edelim. Çevir kamera açısını. Bir kez daha çevir. Vay be. Gerçekten bulamayacağımı düşünmüştüm bir an. Aa, bulamadım henüz. Henüz bulamadım çünkü bakın burası kapalı. Şuradan bir daha devam edeceğiz. Yani sıkıştık arkadaşlar bir kez daha çünkü şuradan gidemiyoruz. İnanamıyorum yani, nereden gideceğiz? Arkadaşlar ben tıkandım burada. Gerçekten ne yapacağımı bilemedim açıkçası. Zaten 2 dakikamız kaldı. Muhtemelen bulamayız. Bir sonraki videoda yeniden oynayalım bu bölümü. Umarım o zaman geçeriz. Şu an için gerçekten kafam karıştı. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi bekliyorum ne yapmam gerektiği konusunda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.